Muhteşem bir yerdeyim. İnanılmaz güzel. İşte budur. Wow. Hint kapısından geçmemek olmazdı. Wow. Hi. Ne yiyorsunuz? Ne yiyorsun? Oo, yakışıklı. Oh, thank you very much. Thank you, thank you. Thank you. Yes. Vay be. Şöyle dokunabilir miyim sana? Çok yakışıklıymışsın. Ya bir türlü bir Hintli bulamadım. Sen olur musun? One more please. Thank you. <laughs> Çok da mahcup. Mahsus yapıyorum öyle ama mahcup. Çok heyecanlandırıyor beni Hindistan. Birinci Dünya Savaşı, Afgan Savaşı'nda, hatta Çanakkale Savaşı'nda Hintli askerler gelip ölmüş ve isimleri burada yazılı. Hint kapısına gittim. O nasıl bir görkem? O nasıl bir görkem? Çok duygulandım. Çanakkale'de savaşmış Hintli askerler bile yatıyordu. Çok duygulandım ve muhteşem bir yer. Wow, inanılır gibi değil. Hiç o ateş yandığından beri sönmemiş muhteşem bir görüntü. Çok duygusal bir an. Benim için çok duygusal. Huzur içinde uyuyun askerler, huzur içinde. Dünyada bu savaşlar olmasaydı. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Bu kadar duygusal bir Hindistan. Çok duygusal bir Hindistan. İşte Hindistan.
Ha.
Stretch up. Take your hands up, stretch.
Hoş oluyorum, oh.
Lie down on your back,
Şöyle yatın sırt üstü.
Bak Burcu gibi yapacağız şimdi, hadi. Ha.
Çok güzel, çok rahatlatıyor.
Sen rahat ben o şeyleri bu pozisyonda mı yatıyorsun?
Sırt üstü. Bu tarafa mı döneceğim? Ay dur. Bismillah, çok sertmiş buralar. Ha.
Dur, konuşma diyorum.
Konuşmuyoruz da.
Allah Allah ya, ne
Elleriniz.
Ne yap?
Neyi kapatayım?
Burcu ne diyor?
Kapıyı kapatayım.
Distance, 2 feet distance in the
Neyi kapatacağız Burcu? Ne söylüyor bu?
Burcu ne diyor?
Ha, ne diyor Burcu?
Anlamadık.
Ha.
Relax olacağız falan.
Biraz rahatlayın.
Evet.
Ha?
Evet.
Devam.
Palm facing upwards like this.
Ya.
Ne diyor? Sen böyle çok iyi, hiç kaldırma bizi.
Ya böyle iyi, tamam, böyle yatın diyor. Tamam ama konuşmamanız lazım aynı zamanda.
Ay nasıl relax olunur anlamadım gitti ya. Şşt. Alo, kendine gel. Allah Allah.
En sonunda dediler ki bu uyuma modu var dediler. Bu yoga bittikten sonra uyuma modu veriyorlarmış. 3 dakika falan kestiriyor. Biz bir daldık mı abi? <laughs> Günün yorgunluğu da var. Cidden bir hoşuma gitti. İçeride serin. Bir hoşuma gitti. Burcu oradan başladı. Faik Bey, Faik Bey, Safiye, yani Safiye, Faik Bey hayatım kalkar mısın yok yani. Kalk ayağını şöyle itiyor. Kalkmıyor. Sanki evde şey var yani.
Hayır bu daldı Burcu. Burcu. Daldı daldı gitti. Uykuya daldı.
Böyle tepinerek mi uyur genelde?
Ha?
Tepinerek mi uyur?
Evet horlar sürekli. Bunun da et var, bunun iyice. Allah'a emanet. Ya uçakta da yapıyorsun, burada da. <laughs> Senin neyine geldin buralara? Ah. Şşt, şekerin mi çıktı, ne yaptı gene? Allah Allah. Şşt, 40 yıldır sanki uykusuz.
Bana bak, sıkı tutun. Aa, Safiye gidiyor. Bay bay Safiye. Ben mi biniyorum?
Evet.
İsterseniz hemen.
Ne biçim program bu ya? Başımı yiyeceksiniz kardeşim.
Hepimizden yürekli.
Hepsi ötleri patladı. Hiç benden ümit etmiyorlardı file binebileceğim diye. Japon askeri gibi sen tak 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 filin üstüne oturdun. Yalnız filin acaba ayakları titredi mi biraz ağırlıktan?
Ay deli olacak.
Atarsa fil önce seni atsın dedi. Ne kötü ruhlu.
Ben öyle bir şey demedim diyorum. Duymuyor. Duymamak işine geliyor.
Hayvan deyip geçme, her şeyi hissediyorlar.
Yo, ben öyle bir şey demedim.
Hele fil inanılmaz hisseder.
Hayır, ben öyle bir şey demedim.
Ay Allah'ım beni o gazaptan koru ya Rabbim. Allah'ım. Hissettiğini çok iyi bilirim.
Ben öyle bir şey demedim diyorum. Sağır mısın?
Hey!
Ay Bülent Hanım kim bilmem ne diyor. E şu azarı işitmeden cevap versin. Yürü.
Ay Allah'ım.
Fil için hazırlık yaptık. Dört hanım gittik. Zaten hayalimiz de buydu. Filleri görmek, filleri üstüne çıkmak.
Bu merdivenleri de mahsus mu yaptınız? Ya da daha doğrusu merdivenli yeri buldunuz. Hiç sevmem merdiven inip çıkmayı. Bismillahirrahmanirrahim. Al kızım şunu.
File bineceğiniz için heyecanlı mısınız?
Çok. Nasıl?
File bineceğiniz için heyecanlı mısınız?
Ben binecek miyim?
Binmek istemez misiniz?
Yani isterim de ben nasıl ona çıkamam?
Gerekirse fili indiririz.
Öyle mi?
Fil çömer böyle, böyle.